Cenazesinde gördün beni.
Hayır hayır. Ben benzettim zannettim. Gözlerim bana oyun oynuyor zannettim. Ben senin tabutunu taşıdım Halil. Seni kendi ellerimle toprağa verdim.
Babam yaşadığını biliyormuş. Kim yaptı bunu? O kurşun Halil'eydi. Sen önüne atlamasaydın.
Adamlarım senin peşinden iyi ki çekmemişim. Yanındakinin Halil olduğunu söylediklerinde inanamadım. Kendi gözlerimle görmek istedim.
Halil'in ölmesini kim istiyor?
Zeynep, bunu duymak istemezsin.
Ama ben istiyorum. Ben istiyorum.
Zeynep, babam bize çok büyük bir oyun oynadı. Başımıza büyük işler açtı. Taşıma şirketini uyuşturucu işinde kullanıyormuş.
Yalan söylüyorsun. Zeynep, bu adam yalan söylüyor.
Her şeyi senin üstüne attı. Senin suçlu olduğuna inandırdı herkesi. Kendi günahlarını seninle birlikte gömdü toprağın altına.
Babam böyle bir şey yapmaz. Halil, sen böyle bir şeye inanıyor musun?
Zeynep.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Tamam lütfen sakin ol.
Sana her şeyi ispat edebilirim.
İstemiyorum. Halil, götür beni buradan ne olur.
Tamam hadi.
Halil. Halil öldürecekler seni. Oyunları bozulsun istemezler. Yalnız başına dolaşma. Onlar için tehlikelisin. Öldürecekler seni.
Polise gidelim o zaman.
Polis Halil'in yaşadığını öğrenirse hapse girer. Gitmeyin buradan. İkinizi de korurum. Zeynepciğim.
Zeynep.
Bırak beni.
Zeynep.
Siz ne derseniz deyin. Adamlarım hep peşinizde olacak. Merak etmeyin. Halil, bana güven oğlum. Bana güven. Gittiler mi?
Gittiler. İyisiniz değil mi?
İyi nişancıymışsın. Küçük bir sıyrık. Aferin.
Zeynep. Zeynep bak bakayım bana. Her şeyi öğreneceğim. Tamam mı?
Abimin uçağı kalkmıştır.
Taksim'de mi buluşacağız?
Arayacak inince.
Hı hı.
Küçük bir dakika. Şu dükkanın sahiplerini tanıyor musun?
Hı hı.
Emre, bir de orta boy yoğurt al oğlum.
Tamam anneciğim.
Parayı düşürme sakın.
Tamam.
Affedersiniz. Filiz Hanım'ı tanıyor musunuz?
Hangi Filiz Hanım?
Şu çorbacıdaki Filiz Balcı.
Ha, o mu? Tanıyorum.
Dükkanı ne zaman açar acaba?
Akşam çalışmaz onlar, ancak sabaha.
Ya. Nerede oturuyorlar biliyor musunuz?
Hemen şurada evleri. Ama şimdilerde kızlarında kalıyorlar bazen. Günlerce eve uğramadıkları oluyor.
Kızları nerede?
Vallahi bilmiyorum, o kadar samimi değiliz.
Peki sağ olun.
Oğlum bir daha arasana şunu, ağaç olduk burada ya.
Abi yoldayım geliyorum dedi ya. Trafiğe baksana.
Alo abi. Neredesin? E biz de oradayız. Neyin önünde? Abi sola doğru yürü oradan. Ya dümdüz karşıya geç işte. Abi yürü sen. Anıt var ya anıt anıt. Gördün mü? Tam onun önündeyiz. O da anıtın önündeymiş. Abi. Alo.
Alo Kadir.
Tamam lan kapat kapat. Kadir burada burada.
Alo Kadir. Kadir.
Abi. Abi. Abi.
Ha.
Şükür kavuşturana. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhaba. Bu ne trafik ya?
İstanbul böyle abi.
Ne yapıyoruz?
Aç mısın? Bir yerde bir şeyler yiyelim mi? Hadi.
Hadi.
Doğru söylüyor olabilir mi Halil?
Bilmiyorum ki.
Kendini seni korumak için önüne attı ama. Bu yalan değildi.